Şehrin en kalabalık yerlerinde dolaştım. Tenha yerlerde arayamadım seni. Öyle ki sensizlik korkutuyor beni. Üşenmedim. Genç, yaşlı demedim. Kadın, erkek ayırmadım. Tek tek herkese seni sordum. Yırtık resmini gösterdim insanlara. İğne ile kuyu kazıyorum sanki. Seni bulmak ne mümkün. Şimdi mevsim bende hazan. Üşüyorum acımasız soğuklarda. Kaç mevsim geçti böyle sensiz? Kaç baharım kışa döndü. Yaprakları dökülen ağaçlara sordum. Hiçbirinin haberi yoktu senden. Ve öyle yaşıyorum. Yaşamaksa adı.